Katil Timur hesap verecek. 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 Adalet. Oğuz için adalet. Oğuz için adalet. Oğuz için adalet. Oğuz için adalet. Oğuz için
adalet. Oğuz
adalet. Uyuma, katilini yakala. Adalet, uyuma, katilini yakala. Adalet, uyuma, katilini yakala. Adalet, adalet, adalet. Oğuz için adalet. Adalet, adalet. Oğuz için adalet.
Hesap verecek.
Katil Timur hesap verecek. Katil Timur hesap verecek. Katil Timur hesap. Kardeşine sahip çık. Sarıyer uyuma. Kardeşine sahip çık. Sarıyer uyuma. Kardeşine sahip çık. Sarıyer.
Herkes geldi mi abi? Bir iki dakika daha bekle. Şey dönsün o tarafa.
Henüz 1 yaşındayken yetim kalan Pars bebeğimizin babası Oğuz Murat Acı kardeşimizin katili Timur, Cihan Timur ve olay yerindeki yaralılara yardım etmek yerine telefonlarını alıp uzaklaşan 5 vatandaşımızı göz göre göre ölüme terk eden, ambulansa haber vermek yerine ölmelerini isteyen Eylem Tok'un yargılanması için <coughs> sesimizi duyurmamıza yardımcı olan başta rahmetli kardeşimiz Oğuz Murat Acı kardeşimizin sevenleri olmak üzere tüm Sarıyer taraftarlarına, tüm Sarıyer halkına, bütün STK'lara, onurunu şerefini paraya satmayan namuslu bütün basın mensuplarına teşekkür ederiz. Olayın üzerinden geçen 9 günde delil karartmak için her türlü dalavereye başvuran katil annenin önce Mısır'a ardından da ABD'ye kaçtığı, basını susturmak için tüm maddi imkanlarını seferber ettiği hepimizin malumudur. Sosyal medyada yayın yasağı getirmek için harcadıkları çabayı keşke 1 Mart akşamı olay yerinde rahmetli kardeşim Murat Oğuz Acı ve olayı yaralı olarak atlatan diğer kardeşlerimiz için de göstermiş olsalardı. Bugün burada bunları konuşuyor olmazdık. En ufak bir şüphe duymadığımız Yüce Türk adaletinden katil Timur, Cihan Timur ve annesi Eylem Tok'a hak ettiği cezayı vereceklerini bekliyoruz ve bu olayın sonuna kadar takipçisi olacağımızı kamuoyunun bilmesini istiyoruz.
Eylem, eylem, hesap verecek, hesap verecek. Katil, eylem, hesap verecek.